Sevgili dostlarım, dünyanın en iyi kamerasına sahip olan telefon şu anda elimde. Adamlar Atom PC gücünde telefon yapmışlar desek yeridir. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi birçok arkadaşın kafasında şu soru var. Neden hep kanalda Huawei ya da Honor telefonlar var? Merak edilen 2000 TL, 3000 TL bandında, 4000, 5000 TL bandında bir sürü telefon var. Ama hiçbir marka kalkıp da destek vermiyor. Adamlara kaç defa söyledim. Çok fazla üzerine düşmediler açıkçası. Keşke elimde imkanım olsa da her şeyi sunabilsem. Ama yok. Gelelim ana mevzuya. Biliyorsunuz ki diğer mecraların aksine telefonların ses performansına özellikle fazlaca değinmekteyim. Frekans skalası nasıl, bizlere neler sunuyor bunları göstermek istiyorum. Tabi bununla da kalmayacağız. Mate 40 Pro'nun oyunlarda ve kamerada performansı nasıl, genel kullanımı nasıl bunları da işleyeceğiz. Valla ben de heyecanlıyım. Hazırsanız hemen frekans vermeye başlayalım. Öncelikle siyah sade bir kutuyla bize merhaba diyen ürün, Leica tasarımlı lensten ziyade direkt kamera tasarımını yansıtıyor. Kutuda telefon hakkında ana donanım özellikleri dışında pek bir ekstraya rastlamadım. Hemen kutu içeriğine geçmek istiyorum. Cihaz bir tarafa şeffaf, hafif, esnek ve kaliteli bir kılıfla karşılaşmak hoştu. Burada tasarımı ön plana çıkartmak istemişler. Ek olarak çok büyük sayılmayan 66 watt değerli, farklı renk girişe sahip bir adaptörle karşılaştığım gibi kaliteli C tipi kablo da gözümden kaçmadı. Bununla birlikte standart kalitede bir C tipi kulaklık koymuşlar. Dostlarım, bu kulaklıklar dışarıdaki sesleri alabilen, çok da izolasyon sağlamayan kulaklıklar. Daha çok güvenliği ön planda tutuyorlar ve ses kalitesinden de ödün vermek istemiyorlar. Zengin dokusu bahsettikleri gibi çekici duruyor. Yüksek güçte nanoteknolojili seramik materyale ve alüminyum ana maddeye sahip olan telefon sağlam bir izlenim uyandırdı. Kolay kolay leke tutmayan ve iz çekmeyen yapıda. Ayrıca kolayca silinebilmekte. Öndeki kamera konumu sol tarafta ve ekranda alan yemekte. Yine de ekran gövde oranı %94 civarı ve epey iyi. Alt kanatta hoparlör çıkışı, USB bağlantısı ve sim kart yuvası koymuşlar. Bu arada cihaza SD kart takamıyoruz. Nano memory kullanmak durumundayız. Güç tuşunu ve ses tuşunu kaliteli buldum ve çok sert değillerdi. Genel olarak kavisli, parlak esintilerle süslü, keskin hatlarla zenginleştirilmiş telefonda en dikkat çeken kısım 4 kameralı arka kanadı diyebilirim. Uzay halkası kamera tasarımı tam bir profesyonel kamerayı andıracak nitelikte. Objektifi çağrıştırıyor nedense. Adamlar Horizon teleskobundan ilham almışlar. 90 Hz ekran yenileme hızı ve 240 Hz dokunuş örnekleme hızıyla telefondaki akıcılığı eminim sizler de beğenir ve hissedersiniz. IP68 sınıfı telefon su sıçramasına, suya ve toza karşı dayanıklı.
Cihazın görüş açısı her noktadan rahat ve net bir görüntü sunacak şekilde. Zaten nereden bakarsan bakayım nokta aralığı düşük bir ekrana sahip olduğu için o netliği az da olsa hissettiriyor. Tasarımda eleştirebileceğim tek kısım sanırım büyük selfie kamera izi ve ara sıra oyun oynarken hoparlör çıkışının parmağıma denk gelmesi ve akustiği etkileyebilme potansiyelinin olması olacaktır. Onun dışında epey çekici buldum. Tasarım noktasında mistik gümüş rengini beğendim. Siyah rengi de var. Ben daha çok bunu seçtim. Bilmiyorum dostlarım, sizler neler düşünüyorsunuz? Birazcık da size kalmış. Tasarımda cazibesini konuşturuyor ama performans noktasında nasıl? Sevgili dostlarım, PUBG'ye girdik. Her şey en sonda. Oyunumuza devam edebiliriz. Akıcılıkta herhangi bir problem yok. 60 FPS'de oynuyoruz.
İşte beni öldüremez. Ben tam bir yerden yardım ediyorsun.
Oha, öldürdük.
Ben bir şey buldum mu sen? Ben bulmadım.
Çocuk çık oyundan çocuk.
Gördüm bak, gördün mü?
Görebileceğiniz üzere cam gibi bir ekran var.
Someone has been here.
Aha.
<laughs> Buldum buldum ben seni.
Oha! Öldürdüm.
Sen buldun mu bir yer öldüren? Neredesin be? Ah, eşyalar buldum ben be.
Sana sesim geliyor mu?
Manyak, sen benden korkuyorsun mu?
Oo, çok iyi.
Say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved.
5 nanometrelik Kirin 9000 işlemci 3.13 GHz'e kadar ana frekans hızıyla karşımıza çıkabiliyor ve 8 çekirdekli yapısıyla 24 çekirdekli Mali G78 grafik birimiyle istediğimiz oyunda en üst detaylarda oynamamızın kapısını aralıyor. İki büyük ve bir küçük çekirdekli nöral öğrenme birimi sayesinde yüz tanıma, obje tanımlama, görselleri katmanlarına ayırma ve çeviri gibi pek çok noktada yapay zekanın avantajlarını da hissedebilirsiniz. Şahsen 3 boyutlu yüz tanıma noktasında gözlüklü olduğum halde bile gece beni tanıyıp kilit açabilen tek telefon oldu. En azından elime geçen en ivedi telefonlardan bir tanesiydi. Tepkileri o kadar hızlı ki akıcılığı sadece ekranda değil her noktada hissettiriyor. Ek olarak ekrandaki parmak izi okuyucuyu da kullanabilirsiniz. Yer yer ekranın statik test sonuçlarını yansıtırken şunları söylemek istiyorum. Oyunlardaki akıcılık ve serinlik bir şekilde devam ediyor.
Cihazın gücü hoşunuza gidecektir. Zaten dünya geneli %90 civarı bir performans sergileyerek high-end bir cihazım ben diyor zaten. En çok da dahili hafıza performansını beğendim. Dostlarım, eminim çoğumuzun evindeki PC'den daha hızlı okuma yazma değerleri sunuyordur. Şaşırmamak elde değil. Air Scroll, Air Swipe gibi elle kontrol özellikleri özellikle telefona dokunamayacak haldeyseniz epey iş görecektir. Ayrıca bir şeyler okumak isterken fare scroll'u gibi sayfaları kaydırarak okumaya devam edebiliyorsunuz. Özellikle bu konuyu ileride yansıtmak istiyorum. Önce en bomba kısma geçelim. Ses kalitesi noktasında hoparlör epey şiddetli ve 90 desibelin üstünü görmesine şaşırdım. Ben bu kadar beklemiyordum. Taşınabilir hoparlöre gerek bile yok dedim. Tabi vokal ve yüksek frekanslar ön planda gelse de orta frekanslar doğal kristal netliğinde gelirken high-end dediğimiz tiz sesler yani yüksek frekanslar hafif de olsa deformasyona uğrayabiliyor. Yani doğallıktan bir tık uzaklaşabiliyor. Fakat zil sesleri pek de fena sayılmazdı. Bununla birlikte bas performansı geleneksel seviyede. Lakin oyun oynarken sürücü aşırı keskin ve net bir ses sunabilmekte. Hafif derin, hoş bir tınısı da yok değil. Patlamalar, efektler olsun o noktada destekleyici. Gelelim C tipi ses çıkışına. 32 omaj değerli pro kulaklıkları bile besleyebilecek kalitede. Ve seslerle sizleri doyurabilecek kıvamda. En çok da equalizer tepkisi hoşuma gitti bu telefonun. Yani dinlediğiniz müzik türüne göre istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. 50 megapiksellik 1.9 diyafram değerli kamera, otomatik odaklama ve çeşitli özelliklerle birlikte renk filtresine sahip. 20 megapiksel ultra geniş sine kamera, doğru ve hızlı odaklama için lazer sensör ve 12 megapiksel 5x optik OIS destekli telefoto kamerayı da unutmayalım. Optik görüntü sabitlemeyle gelmesine sevindim. Sonuçta çekim yaparken zangır zungur oynayan titreyen görüntü pek de hoşuma gitmiyor. Video noktasında X-T Fusion HDR video modu bayağı iyiymiş. Videonun her karesini optimize edilmiş ayrıntılı renk ve kontrast parlaklıkla işleyebilmekte. Pozlama yetersiz olsa bile fotoğraftaki öğe ve yüzleri aydınlatabilme özelliği var. Bence birazcık kameradaki özellikleri kurcalamanızda fayda var. Bir diğer güzel yanı da hareketli çekim özelliği sayesinde uzaktaki objeleri bile ebat fark etmeksizin takip edip netliği devam ettirmesi. Gerçekleştirdiğim çekimlerde tepkisi fena değildi. Keskinlik gerçekten çok ön plandaydı. Ön 3 megapiksel selfie kamerası grup çekerken geniş açı otomatik olarak etkinleşiyor. 4K çekim, ön ve arkadan çift taraflı video, ağır çekim, selfie gibi ilgi çekici özellikler de cabası. Dostlarım, ek olarak 240 fps 1080p yavaş çekim kapasitesi de mevcut. Farklı çekim modlarına da bakabilirsiniz. P40 Pro'ya nazaran daha iyi pozlama, çok daha iyi dinamik aralık sunmakta. Özellikle gece çekimlerinde karanlıkta kalan alanlarda ve renklerde bunu daha iyi görebilmekteyim.
Xiaomi'nin Mi 10 Ultra'sının kamerası bu noktada geride kalsa da zoom noktasında geride kalan objelerin netliğinde bir tık daha iyi bence. Tabi karanlık çekimlerde hiçbiri Mate 40 Pro'ya yetişemiyor. Özellikle cihazın renk yorumlaması hepsinden daha iyi diyebilirim. Sarı, kırmızı, mavi gibi renkler çok daha canlı geldi bana. Zaten sizler de görürsünüz, fotoğraflardaki keskinlik epey başarılı. Bu da haliyle çekilen fotoğrafları çok daha canlı kılmakta. Ekrana yer yer çekim örneklerini de paylaşmak istiyorum. Düşük ışıktan yüksek ışığa kadar çeşitli fotoğraflar çektik. Ayrıca örnek farklı cihazlarla olan çekimleri de yansıtmak istiyorum. Sanırım Pro'da en beğendiğim kısım 66 Watt süper hızlı şarj özelliği. Dışarıya çıkarken 5 dakikada şarj edeyim deyip yanınıza aldığınızda en azından 1,5 saat daha bizleri götürebilmekte. Mate 30 Pro'ya göre daha düşük pil kapasitesi var. Hadi onu geçtim, 90 Hz'lik panel illaki güç tüketimi noktasında etki edebilmekte. Dostlarım 2 saatlik bir video oynatımında sadece %11 şarjın gitmesi hoştu. Ayrıca ara sıra oyun oynayan biriyseniz bir gün boyunca şarjı gidebilmekte. Telefonun serin çalışması, ağır yüklerde de serinliği koruması hoşuma gitti. Elde serin his bırakan rahat bir cihaz olmuş. Son olarak mikrofon kalitesini de beğendiğimi belirteyim. Sesimi doğal tonlarda alması, sıcaklığını koruması takdir edilecek bir diğer kısımdı. Sevgili dostlarım, şu anda Mate 40 Pro'nun ön kamerasını test etmekteyim. Tamamıyla aydınlatılmış bir ortamdayım. Yüzüme bütün ışıklar vurmakta. Açıyı birazcık değiştireyim. Sağa sola oynatalım. Selfie kamerasında netliğin bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum. Keskin bir görüntü sunmakta. Odaklanma noktasında da gayet hızlı olduğunu belirteyim. Direkt anında dokunmamla odaklıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle birazcık daha gelelim. Dostlarım şu anda asfalta girdik. Stabil 60 FPS'de devam ediyoruz. Güzel. Şu anda birinciyiz.
Ve öyle kaldı. Sonuç olarak mobil kanatta profesyonele yakın çekimler yapmak istiyorsanız tercih edebilirsiniz. En azından ağır DSLR kamera taşıyayım, şuraya buraya gideyim derken külfiyet olmayacaktır. Bence gündüz ve gece çekimlerinde yanınızdan ayırmayacağınız bir telefon gibi durmakta. Ek olarak müzik dinlerken özellikle kulaklık çıkışından iyi bir performans yakalayayım diyorsanız bakmanızda da fayda var. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirelim ki tercih her zamanki gibi siz değerli dostlarımıza bırakalım. Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız tüm servislerinizi deaktif ederim ona göre.